Çok fazla, çok böyle şık bir elbise giymek yerine daha maskülen bir görüntü yaratalım dedik. Böyle düşündük.
Gene bir First Lady, ikinci First Lady'lik aslında.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz? Bu seferki First Lady'de daha başka görebilecek miyiz ilkinden?
Tabii çok bambaşka. Kolonya Cumhuriyeti çok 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 sevdiğim filmlerim arasında yer alıyor gerçekten. Bambaşka iki karakter. Sakine karakterini oynuyorum. Belediye başkanı adayı Necip Memili'nin oynadığı karakter Zeynep'in eşi Sakine. Tam bir Anadolu kadını. Çok tatlı, kocasını çok seven ve ona full destek. Çok güçlü bir kadın. Çok eğlenceli bir filmin içerisinde gerçekten gerçek ve eğlenceli bir karakter.
Size kulis dedikodularını soracağım ama efendim hemen sarışınlıktan bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Sarışınlık size çok yakıştı. Biliyorsunuz ki gene bir kulis dedikodusu, Ajda Pekkan'ın hayatı çekilecek. Ve sizin de isminiz geçiyormuş diye ben öyle duydum ama ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır sizin ağzınızdan alalım.
<chuckles> Ya bu geçtiğimiz günlerde basın toplantısı yaptık. Orada da aynı soru soruldu. Kulislerde konuşuluyor ama benim yanımda kimse bu konuyu <laughs> konuşmadı henüz. O bir efsane. Elbette onun hayatını canlandırmak benim için büyük bir onur olur. Biliyorsunuz zamanında bir Dilberay filmi çekmiştik ve müziğe olan yakınlığım ve aşkımla birlikte oyunculuğun birleştiği bir noktada gerçek hayat filmi çekmek benim en sevdiğim hobilerim arasına girdi.
Evet.
Biliyorsunuz işimiz bizim hobimiz. Bu hayatta en çok yapmayı sevdiğimiz şey.
Evet.
Ben onur duyarım ama tabii ki görsel olarak benzerlik meselesi önemli bir konu.
Evet.
O yüzden kimle anlaşırlarsa eminim en doğru seçimi yapmış olacaklardır.
Son dedikoduyu da soracağım efendim size. Sesiniz de gayet güzel ama bir single hazırlığı varmış galiba.
Ay yok, single hazırlığı yok.
<laughs>
Fakat başka bir şey var. Buradan ilk defa açıklıyor olayım. Bir tribute albümde, bir saygı albümünde ben de bir şarkı söyleyeceğim. Yani çok değerli şarkıcıların içinde bulunduğu bir albümde ben de bir oyuncu olarak bir şarkı söylüyorum.
Dedikodu bize yanlış gelmiş o zaman diyelim ama şarkıcılıktan gene şarkıdan.
Ama yani tabii doğru aslında. Yani bağımsız çıkarmış olsaydık bunu bir single niteliği taşıyabilirdi ama tek başına bir single çıkarma fikri aklımda zaten yoktu. Ama böyle bir saygı albümünün içerisinde, tribute albümünün içerisinde olmak bana bir onur verdi ve Seda Akay da çok önemli bir söz yazarı. Kendisi 90'larda büyük hitlere imza atmış bir hanımefendi. Onun projesinde yer aldığım için ben de mutluyum.
Hangi şarkıyı söyleyeceksiniz son olarak, bekliyorlar sizi ama.
Onu söyleyemem. O sürpriz olmalı.
<laughs>
Ama bu konuyu da ilk sizinle konuşmanın sözünü verebilirim.
Peki efendim, o zaman çok teşekkür ederiz. Siz de salondan bekliyorlarmış, fazla da zorlamayalım.
Çok mersi.
Çok sağ olun.
Sizleri seviyoruz efendim. Çok teşekkürler.
Biz de sizi Büşra Hanım.
İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederiz. Siz de sağ olun.
Hoşça kalın.